Kısa kısa makine dinamiği, titreşim konusuna giriş. Elbette bu bölüm oldukça geniş bir bölüm. Ancak biz bu ders kapsamında sadece kısa bir giriş yapacağız. Çok detaylı olarak bu konu üzerinde durmayacağız, duramayacağız açıkçası. Titreşim dediğimizde ne anlıyoruz? Titreşim dediğimizde bir denge konumundan yer değiştiren bir maddesel noktanın, bir cismin veya bir mekanizmayı oluşturan cisimler sisteminin bir hareketi olarak düşünmemiz gerekir. Örneğin daha önceki makine dinamiği videolarında kütle atalet momentini belirlemek için cismi hareketlendirmiştik. Bir cismimiz söz konusuydu ve bu cismimizi biz bir noktasından asıp ve nötr konumundan, yani şu konumunda olan cismimizi belirli bir yer değiştirmeye maruz bırakıp, ki burası nötr konumuydu, denge konumuydu. Denge konumundan bir miktar öteletip bir miktar döndürüp bırakmıştık. Ve bu bıraktıktan sonra bu cismimiz bu denge etrafında salınım yapmıştı. Titreşimi oluştururken değişik şekillerde oluşturmak mümkün ki burada gördüğünüz gibi bir yer değiştirmeyle cismi hareketlendirmiştik ki burada başka bir şekilde kuvvet uygulayarak cismi nötr konumundan hareket ettirebiliriz. Dolayısıyla cismin üzerindeki oluşan salınım hareketine titreşim deniliyor. Çoğu titreşim makinelerde ve yapılarda istenmeyen bir durum. Çünkü birçok şeye sebep olabiliyor. Mesela işte streslerin artmasına sebep olabiliyor, enerji kayıplarına sebep olabiliyor, ek aşınmaya sebep oluyor, rulman yüklerini artırıyor, araçlarda yolcu rahatsızlığı yaratıyor ve sistemden de enerjiyi emiyor elbette. Dolayısıyla bu tür zararları söz konusu. Genelde ama makinalarda istenmeyen bir durum ama bazı makinalarda da biz titreşim istiyoruz elbette. Örneğin elekler ya da işte cisimlerin ya da nesnelerin birbirlerinden ayrıştırmasını istediğimiz sistemlerde de titreşim istiyoruz. Titreşim analizinin gerçekleştirilmesi gerekecek. Titreşim analizini nasıl gerçekleştiriyoruz? Elbette burada o konuya girmeden önce şundan bahsetmek lazım. Titreşimin birçok değişik türü söz konusu. Bu türlerin içerisindeki sadece şundan bahsedebiliriz kısaca. Nasıl ortaya çıktığına bağlı olarak ki bu serbest titreşim az önce görmüş olduğunuz katı cismi herhangi bir noktasından asıp belirli bir denge konumundan öteletip ya da döndürüp bırakıldığındaki oluşan hareket, buna bir serbest titreşim diyoruz. Ya da zorlanmış titreşim söz konusu olabilir ki burada da bir kuvvetin etkisi altında sistem nötr konumundan harekete geçiyor demektir. Buradaki konulardan kendinden tahrikli titreşim ve parametrik olarak uyarılmış olan titreşimden bahsetmeyeceğiz. Biz burada sadece çok basit olarak bir serbest titreşim nedir ve zorlanmış bir titreşim nedir? Bundan bahsedeceğiz. Yine başka bir sınıflandırma söz konusu olabilir. Enerji yitimine göre titreşimleri sınıflandırabiliriz. Bunlara sönümlenmemiş titreşimler ve sönümlenmiş titreşimler olarak belirtmek mümkün. Sönümlenmemiş titreşimlerde de genliğin azalmadığını görüyorsunuz. Her bir döngüde genlik hep aynı kalıyor gördüğünüz gibi. Ama sönümlenmiş olan sisteme baktığınızda genliğin her bir döngüde gittikçe azaldığını görüyorsunuz. Sönümlenmiş titreşim dediğimizde ne oluyor? Enerjinin bir kısmı bu sönümleme ile başka bir forma dönüştürülüyor. Örneğin viskos sönümleme olabilir ki bunu hatırlayacağınız üzere sürtünmeler bölümünde bahsetmiştik bu üçünden de. Ya da kuru sürtünme olabilir. Buraya biz akışkan sürtünmesi demiştik. Kuru sürtünme olabilir. Buna da kolon sürtünmesi demiştik. Ya da malzeme iç yapısından kaynaklanan sönümlemeler söz konusu olabilirdi. Buna da malzeme ya da histeresis sönümlemesi demiştik. Dolayısıyla biz burada dediğim gibi bir serbest titreşimden bahsedeceğiz kısaca. Zorlanmış titreşimden yine çok kısaca bahsedeceğiz. Sönümlenmiş sistem ve sönümlenmemiş sistemden bahsedeceğiz.
Böylelikle bu konuyu da tamamlamış olacağız. Daha önce de söylediğim gibi bu konu çok detaylı bir konu. Dolayısıyla birçok üniversitemizde seçmeli ders olarak veriliyor. Eğer bu konuda daha fazla bilgi edinmek isterseniz o seçmeli dersleri seçmenizi tavsiye ederim. Genel olarak bir titreşimli sistemi düşünecek olursanız bu sistemin temel parçaları nelerdir? Temel elemanları nelerdir? Onlardan da bahsedelim. Bir sistemi aslında çok basit olarak bir kütle, bir yay ve bir de sönümleme elemanıyla ifade etmek mümkün oluyor. Tüm sistemleri, aslında fiziksel sistemleri bu şekilde modelleyebiliyoruz. O yüzden de bu modelleme yapılırken de sistemleri kütle, bir yay ve bir de sönümleyiciyle ifade ediyoruz. Burada sistemde bir yay kullanıyoruz çünkü bu yay potansiyel enerjiyi depolayan bir eleman olarak kullanıyoruz. Bir kütle ki bu kütle veya atalet ki kütle öteleme yapan, atalet ise dönme eğiliminde bulunan cisimler için kullanıyoruz. Buna da biz kinetik enerjinin depolayan eleman olarak ifade ediyoruz ve ayrıca bir sönümleyici kullanabiliriz. Bu da enerjinin kademeli olarak kaybettiği bir eleman oluyor. Dolayısıyla sistemleri modellerken, titreşim yapan sistemleri modellerken bir yay, bir sönümleyici ve bir de kütle ile ifade ediyoruz. Dolayısıyla tüm sistemleri biz aslında bu üç eleman ile, yani kütle, yay ve sönümleyici ile modelleme gerçekleştirebiliyoruz. Sistem ne kadar karmaşık olursa olsun yine bu üç elemanı kullanarak sistemleri modelleyebiliyoruz. Kütle veya atalet elemanları dediğimizde kütleyi genellikle dikdörtgen şekilde gösteriyorsak ki şeklinden de anlaşılacağı üzere öteleme yapan ve yuvarlak bir şekil kullanıyorsak da bu da dönme eğilimini gerçekleştiren bir cisim olarak düşünülebilir. Yay elemanları bazı durumlarda sürekli bir sistem ya da ayrı bir sisteme bağlandığında veya sistemde çok sayıda yay elemanı olduğunda eşdeğer sertlik değerlerinin bulunması gerekir. Bu durumda da biz yeniden elastik kuvvetler oluşturan çubuklar, kirişler ya da miller gibi sürekli elastik elemanların rigidliğini sehim hesaplarından elde ediyoruz. Örneğin burada gördüğünüz gibi bir çubuk üzerine asılan kütle ya da bir kuvvet de uygulanıyor olabilirdi. Böyle bir durumda çubuğu bir yay olarak ifade etmek mümkün olabilir. Bu durumda çubuğu yay olarak göstereceksek yayın yay sabitesini belirlememiz lazım. Yay sabitesini de buradan belirleyebiliyoruz. Dolayısıyla yayın kesit alanı ve elastisite modülü bölü boyu bize buradaki çubuğumuzun yay sabitini veriyor olacak demek. Gördüğünüz gibi katı cisimlerimizi biz bir yay olarak ifade etmemiz mümkün. Örneğin bir ankastre kirişimiz varsa bu ankastre kirişimizi de yine biz bir yay olarak ifade etmemiz mümkün. Burada da gördüğünüz gibi I kesit atalet momentini veriyor. E elastisite modülünü veriyor, L ise kirişin boyunu veriyor ki bir yay ile ifade etmek mümkün olabiliyor. Aynı şekilde bir milimiz varsa bunun yine bir yayla ifade etmemiz mümkün olacak demektir. Örneğin genelde biz döner yayları şu şekilde gösteriyoruz. Dolayısıyla bunun da bir yay sabitesi söz konusu demektir. O da aynı şekilde kayma modülü G ve J ise polar alan momentini gösteriyor olacak. L ise milin boyunu gösterecek demektir. Burada da gördüğünüz gibi bu milimizi yine bir yay olarak ifade etmemiz mümkün olabiliyor. Dolayısıyla biz katı cisimleri bir yay gibi düşünebiliyoruz ve bunların sehimlenmesini de yine yay sertlik sabiti olarak ifade etmemiz mümkün olabiliyor. Bazı durumlarda birden çok yay bağlanmış olabiliyor. Örneğin burada görmüş olduğunuz gibi eşdeğer yay sabitini bulmamız gerekirse E, bu durumda yayların nasıl bağlanmış olduklarına bakıyoruz. Bu ilk şeklimizde gördüğünüz gibi paralel olarak düzenlenmiş birkaç yay var. Bu yaylar paralel olarak bağlanmış olduğu için oluşturdukları her birinin yay sertlik sabitini cebirsel toplamı bize eşdeğer yay değerini verecek demektir. Eşdeğer yay derken de biz aslında bu sistemi bir yay ve bir kütleden oluştuğunu varsayıyoruz. Dolayısıyla eşdeğer yay kütlemiz işte şu şekle olacak demektir. Bazı durumlarda da yayların seri halde bağlandığını görüyoruz. Bu seri halde bağlanan yayları ise burada da gördüğümüz gibi bu denklemle elde ediyoruz. Çünkü burada yaylar seri halde birbirlerine bağlandıkları için her bir yayda aynı kuvvet oluşması gerekiyor. Yani şuradan eğer biz bu yayları birbirlerinden ayıracak olursak buradaki kuvvet neyse diğer ayırdığımız yerlerdeki kuvvetlerde aynı kuvvetler olacağı için, ki bloğa etki eden kuvvet de aynı olacağı için buradan bu yay eşdeğer ifadesini, ki bu seri halde bağlanmış olanı da aynı şekilde göstermemiz mümkün olacak. Ama buradaki K değerini ise buradaki ifadeyle bulacağız demektir. Sönümleme elemanı, ki sönümleme elemanını daha önceki videolarda bahsetmiştik. Onunla ilgili videoyu da tekrar bakabilirsiniz. Örneğin burada bir viskos sönümleme ya da kuru sönümleme ya da materyal sönümlemesi ya da diğer ismiyle histeresis sönümlemesi söz konusu olabilir. Bunların içerisinde akışkan sürtünmesiyle ilgili olarak hatırlayacağınız üzere şöyle bir tartışmada bulunmuştuk ve burada sürtünmeden dolayı oluşan, akışkan sürtünmesinden dolayı oluşan kuvveti sönümleme katsayısı çarpı hız olarak ifade etmiştik. Yine sürtünmeden kaynaklanan, kolon sürtünmesi ya da kuru sürtünmeden kaynaklanan kuvvetimiz ise sürtünme katsayısı çarpı normal kuvvet olarak tanımlamış idik. Buradaki sönümleme elemanı elbette viskos sürtünme, malzeme sürtünmesi ya da kuru sürtünme olabilir ya da bunların toplamı olabilir. Burada da yine eşdeğer bir sürtünme katsayısı tanımlamak mümkün olabilecek demektir.